Efsane videoyla gelişiriz. Arkadaşlar biz sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta efsane bir karakter çıkarma taktiği deneyeceğim arkadaşlar. Ve gerçekten de karakter çıkıyor bu taktikle arkadaşlar. Dünkü videoda karakter çıkarma videosunda dediğim gibi yeni karakter çıkarma serisi yapacağım ve serinin ilk videosu bu. Bu videoya tam 3 like gelirse ikinci bölümü gelecek. Like'lı like'lı bölümler gelecek. Başlayalım arkadaşlar. İlk bir maç oynayalım. Bu arada karakterleri de göstereyim. Yeni bir hesap açtım yani. Karakterler bu kadar. Oranlara bakalım hatta. Şöyle gördüğünüz gibi biraz yüksek oranları var. Brawl Pass'te de biriktirdim arkadaşlar şu kadar. 2, 4, 5. Evet arkadaşlar başlayalım. Bu arada bu taktiği uyguluyorum. En az 2 kutunuz olmalı arkadaşlar. Ya da en az 2 kutunuz olmalı. Başlayalım ilk bir tek hesaplaşmayla. Normal bir tek hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşmadan sonra da taktiği anlatacağım arkadaşlar. Evet, taktiği anlatalım. Taktik basit arkadaşlar ve kanıtlı bir taktik. Dünkü videoda da Piper çıkarmıştım. Onu da izlemeyi unutmayın. O da çok güzel bir taktikti. Yani gerçekten de Piper çıkarmıştım. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. 20 abonede efsane bir Brawl Stars hesap çekilişi vardır. Ona da bakabilirsiniz. Evet, şu kutuyu alalım. O hemencik 3 kişi kaldı ya. Biz sohbet ede ede. Maç bitti. Ben şuna dalamam ya. Öldürür beni. Şunu şöyle şuraya koyayım. Gel bakalım. Seni alacağız. Evet. Hadi. Evet. Evet. Sonunda aldık. Nita'yı aldık. Bu ultimiz burada da olsun. Jesse mi? Heh. Jesse'yi alabilir miyiz? Evet. Evet. Jesse'yi de aldık. Ve arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Yeni çıkardım bu arada Penny'yi. Ve taktiğimize geçelim arkadaşlar. Taktiğimize geçelim. Mesela arkadaşlar ben Amber'ın çıkmasını istiyorum. Amber'ın. Ne yapacağım Amber'a? İlk arkadaşlar şöyle profile tıklayıp biraz yüklensin. Geliyoruz buraya. Amber'a 10 kere tıklıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gene çıkıyoruz. Gene profile girip gene 10 kere tıklıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıktık arkadaşlar sonra. Dükkana giriyoruz. Biz arkadaşlar Amber istediğimiz için Buraya Amber yazıyoruz. Ne karakter istiyorsak o karakteri yazıyoruz ve 20 kere tıklıyoruz arkadaşlar buna. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Tıkladık arkadaşlar. Sonra giriyoruz buraya. Landi yazıyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar. Savaşçılara girip arkadaşlar Amber istediğimiz için Amber'ı deniyoruz arkadaşlar. Amber'ı deniyoruz. Ve arkadaşlar buradakiler çok önemli. İlk şuradaki sağ üstteki robotu öldürüyoruz. Sakın ulti kullanıp öldürmeyin arkadaşlar bu robotu. Robotları taktik işe yaramaz. Bunu öldürdük. Sonra arkadaşlar bunu öldüreceğiz. Bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Şöyle bunu da öldürelim. Ulti kullanmadan öldürüyoruz arkadaşlar. Hadi. Evet öldü. Tamam, öldürdük arkadaşlar. Sonra bu robotu öldüreceğiz. Ama buradan öldüreceğiz arkadaşlar. Buradan bu robotu öldürdük. Kestik arkadaşlar. Sonra bunları ultisiz öldüreceğiz arkadaşlar. Bu robotları ultisiz öldüreceğiz. Şöyle hızlıca öldürelim. Biraz da olsun. Heh, doldu. Doğabilir arkadaşlar. Doğanları da öldürüyoruz da. Evet, internet bayağı yavaş. Evet, şöyle öldürelim. Tamam, bu sırayı aldık. Tamam. Bu sırayı da aldık arkadaşlar. Öldürdük ve arkadaşlar bunun canını 90 bine kadar indiriyoruz. Bunu ultiyle de yapabiliriz, ultisiz de. Ama 90 bin olacak. 93 bin. Şöyle ne yap? 90 bin oldu. Arkadaşlar sonra tam buraya ulti atıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yakıyoruz. Yaktığımız için arkadaşlar burayı da öldürüyoruz. Öldürüyoruz.
Ve arkadaşlar şuraya ulti atıp bu bizi öldürüyor arkadaşlar. Öldürdü arkadaşlar ve çıkıyoruz. Evet, taktiğimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi kutuları açalım. En az iki kutunuz olmalı bu arada. Hadi inşallah bir karakter çıkar. Bastım. Çıkmadı. Çıkmadı. Daha var ama. Savaş kutusundan inşallah Amber çıkar ya. Çok sevinirim. Hadi son iki kutu. Bastım. Hadi be. Hadi bakalım son kutu. Hadi inşallah 6 yazar hadi. 3, 2, 1. 5 yazdı arkadaşlar ya. Hayır be. 5 yazdı. Ben nedenini biliyorum galiba. Çünkü dün da Piper çıkardığımız için öyle oldu. Ama bu taktikle arkadaşlar ben Rico ile Penny'yi çıkarmıştım arkadaşlar bu hesapta. Rico ile Penny'yi çıkarmıştım bu taktikle. Yani arkadaşlar siz de bu taktik kullanmayı unutmayın ama kanıtlanmış bir taktik yani. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya 3 like gelirse yine aynısını çekeceğim. Hoşçakalın ve bay bay.